Merhaba, videoma hoş geldin. Ben Yuuto. Bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere e, Haziran ayı yani Onur ayına girmiş bulunmaktayız. Ve bunun şerefine kanalı bol bol gökkuşağına boyamayı düşünüyorum. Ve Onur ayına giriş için e, olabilecek en güzel içeriğin e, kalp çarpıntısı hakkında konuşmak olduğunu düşündüm. Çünkü kendisi Türkiye'de basılmış tek Shounen Ai, B L, Boys Love artık ne demek istiyorsanız. Ve kendisi muzir ve müstehcen bulunduğu için e, internette satılması yasaklandı ve gözle görülebilecek bir yerde açık bir şekilde satılamıyor. Açıkçası kendisi hakkında uzun süredir bir içerik üretmeyi düşünüyordum. Ama hazır Onur ayı geliyorken bu içeriği Onur ayında yayınlamak istedim. Şu şekilde ben de Kalp Çarpıntısı'nın Türkçe çıkmış üç cildi de var. Üçüncüsü de şöyle. İngilizce olarak zaten dört cildi çıktı ve beşinci cildi üzerinde Alice hala çalıştığı için e, neredeyse güncelde sayılırız. Kitap şu şekilde e, Haziran iki bin yirmi bir yılında basılmaya başladı. Yani bir yıl önce Onur ayında diyebiliriz. Ve sekiz Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam e, muzir bir içerik olarak kendisi yasaklandı. Az önce bahsettiğim gibi. Açıkçası yani kitap içinde hiçbir şekilde hani çok cinsellik yok. Sadece öpüşme, sarılma sahneleri falan var. Ve bu birilerini tetikledi galiba. Kendisi az önce bahsettiğim gibi Türkiye'de basılmış ilk ve tek Shounen Ai grafik romanı. Bu arada bu manga olarak geçmiyor. Ee, size şöyle bir yan yana da göstereyim. Yan yana şu şekilde duruyorlar. Yabancı yayın evinin bu grafik romanı Türkçe'ye çevirmesi açıkçası beni çok şaşırttı. Yani genelde Türkiye'de bu tarz içeriklere pek girilmiyor. Pek fazla böyle L G B T içeren şeyler çevrilmiyor. O yüzden yabancı yayın evini bu noktada çok tebrik ediyorum. Bu arada bu grafik romanın çevrilmesi devam ediyor. Yani muzir içerik olarak adlandırıldıktan sonra e, bırakacaklarını söylemediler. E, dördüncü cildi de belki Haziran ayında çıkabilir Onur ayına özel. Onun dışında bu kitabı nerelerden bulabilirsiniz? E, açıkçası D N R'larda falan galiba şu an satılmıyor. Belki e, çevrenizde böyle çizgi roman, manga satan yerlerde, işte gerekli şeylerin dükkanlarında falan bulabilirsiniz. Onun dışında biraz daha kitapçı e, geze geze bulabileceğiniz bir grafik roman. Çünkü dediğim gibi e, muzir içerik olarak nitelendirildiğinden internette satılması yasak ve bazı şeylerde, e, mağazalarda bu kitabı satmak istemiyor. O yüzden biraz kendisi e, olaylı bir kitap. Şimdi biraz içinden çizimler gösterirken size konusunun ne olduğunu da anlatmak istiyorum.
Evet, serinin kapakları bu şekilde. Ee, birinci ciltten anlatmaya başlayayım konusunu. Bu arada şurada gene şu şekilde göstereyim. Eğer durdurup okumak isterseniz ilk cildin anlattığı şey bu. İki tane ana karakterimiz var. Bu sağdaki, umarım size göre de sağdadır, Charlie ve Nick. Bu ikili daha önce hiç e, beraber bir ders almamış aynı okulda olmalarına rağmen. E, ve şurayı bir atlayayım da. Ve e, bu dönemde beraber sınıf arkadaşı, hatta sıra arkadaşı oluyorlar. Ve bu şekilde hikayemiz aslında başlamış oluyor. Bu ikilinin e, arasındaki ilişki biraz e, zaman geçtikçe iyileşmeye başlıyor. Charlie tabii ilk başta e, Nick'in kendisine neden bu kadar samimi davrandığını falan anlamıyor. Çünkü kendisi bir önceki dönemlerinde e, zorbalığa uğramış. E, okulda eşcinsel olduğu bilindiği için. Ama gene de bu ikilinin arasındaki e, ilişki samimi bir arkadaşlığa dönüyor. Şu şekilde işaretlediğim sayfaya bakacak olursak Charlie burada e, eski erkek arkadaşı demeyeyim de e, takıldığı e, Ben tarafından tacize uğruyor. Şu şekilde göstereyim. Ne kadar kendisi istemese de Ben tam bir e, şerefsiz bir karakter olduğu için e, taciz ediyor ve bu arada Nick gelip Charlie'yi kurtarıyor. Onun işte şu şekilde Charlie rugby takımına katıldıktan sonra e, bu şekilde takımdaki insanlar e, onlarla alakalı dedikodu falan yapıyor. Ve ondan sonra bu ikili e, okuldaki Harry diye bir kişinin, daha doğrusu Nick'in arkadaşının doğum günü partisine gidiyor. Ve bunun devamında sanırım evet. Bunun devamını ikinci cildi gösterirken anlatayım. Biraz size daha çok hani e, nasıl desem kitapta işlenmiş e, zorbalığın şeyini göstermeye çalışıyorum. Mesela buradaki gibi bu az önce bahsettiğim e, Harry denen arkadaş bu ve kendisi bir homofobik. Gelip böyle işte Charlie'ye gay olmak nasıl bir şey, işte yani gay'e benzemiyorsun ama işte biraz gay gibi konuşuyorsun tarzında şeyler soruyor. Salak saçma. Bu arada bu tarz şeyler, bu tarz sorular tamamen salak saçma sorular. Yani eğer siz de böyle bir şey yapıyorsanız yapmayın. Çok manasız, çok gereksiz.
Yani bu şekilde bu ikilinin e, arasındaki ilişkinin geliştiğini görüyoruz. Ve burada Nick çok rahatlatıcı bir şey yapıyor ama ben şu an size göstermeyeceğim. Onun dışında burada kitapta gene sevdiğim sahnelerden, e, kısımlardan bir tanesi. Nick e, annesine açılıyor. Ben galiba işte biseksüel olabilirim gibisinden. Ve hani e, bunu yaparken gerçekten çok zorlandığını görüyoruz. Ama gene de Nick'in annesi çok anlayışlı davranıyor. Hani burayı ilk okuduğum zaman böyle gözlerim falan dolmuştu. Çok güzel bir sahne bence. Bu şekilde. Üçüncü ciltten de bir şeyler göstereyim. Ondan sonra bu videoyu bitirelim. Şimdi burada ne varmış? Evet, burada Charlie kendisinin ne kadar kötü hissettiğini söylüyor. Bu arada bahsettim değil mi? Yani lisede kendisi bir önceki dönemlerde falan bayağı başkaları tarafından sadece eşcinsel olduğu için bayağı zorbalığa falan uğruyor. Bu şekilde. Onun dışında burada Charlie'nin bir yeme bozukluğu olduğunu görüyoruz. Yani hani bu kitap sadece şey değil, iki tane ergen lisenin arasındaki yaşadığı aşkı anlatan bir kitap değil aslında. Hani Charlie'nin ve Nick'in yaşadığı nasıl desem zorlukları ve atlattığı dönemleri falan da anlatan bir kitap. O yüzden benim ayrı bir hoşuma gidiyor. Burada, <laughs> burada da bu sahne çok güzel. Ee, iki tane işte beraber geziye gittiklerinde başlarında duran öğretmen birbirleriyle flörtleşiyorlar. Bu sahne de benim <laughs> çok hoşuma gitmişti. Onun dışında bakalım şöyle bir. Evet, burada da gene ilk defa alkol deniyor Charlie falan. Onları görüyoruz. Hani bayağı aslında e, nasıl denir böyle Amerikalı liseli dizileri falan gibi. Yani zaten Alice yabancı, Avrupalı, Amerikalı artık nereliyse hatırlamamak. Gerçi arkasında yazıyordu. Bakalım. Kendisi İngiltereliymiş. bin dokuz yüz doksan dört yılında doğmuş. Yani hani oradaki lise hayatını e, base alan bir şey. Ve burada gene e, iki hocanın flörtleşmesini görüyoruz. Ben, ben bu çifti çok ship diyorum. Çok yakışıyorlar. Evet, bu şekilde. Onun dışında Alice hakkında şöyle bütün kitapların arkasında bir e, kısım var. Ve burada da çok güzel bir adet illüstrasyon var.
İkinci cildin arkasında da bir şey vardı. Onu da göstereyim. Evet, benim kalp çarpıntısı hakkında anlatacağım şeyler bunlar. Yani aslında kalp çarpıntısı böyle klasik, e, ne bileyim iki listeli işte birbirine aşık oluyor falan filan. Hani çok soft bir hikayesi yok. Biraz daha işte e, karakterlerin yaşadığı psikolojilere de yer veriyor dediğim gibi. O yüzden benim hoşuma giden bir seri. Ve bence e, zaten on sekiz yaş altında satılmıyor bu arada. Videonun başında bahsettiğimi hatırlamıyorum ama on sekiz yaş üstündeyseniz ya bu kitaplara bence bir şans verilebilir. Çünkü hani okurken falan da sıkılacağınızı pek zannetmiyorum. Eğer hani sadece manga okuyan biriyseniz belki şu çizimler, şu çizimler hani biraz size şey gelebilir, hani çok basit gelebilir. Ama gene de bence konusu için alınabilir. Bu arada fiyatları hatırladığım kadarıyla üçüncü cildinin fiyatı yetmiş beş lira, ikinci cildinin fiyatı altmış lira. Birinci cildi şu an stokta yok ama büyük ihtimalle tekrardan basılır. O da elli, kırk beş elli lira civarında bir şey çıkar diye düşünüyorum. Evet, fiyatları biraz tuzlu ama normal bir kitap bile şu an Türkiye'de yüz lira civarında çıkabiliyor. O yüzden ama gene de hani biraz bütçeniz varsa kesinlikle alıp denenebilecek bir seri. Onun dışında eklemek istediğim bir şey yok. Onur ayımız kutlu olsun. Zaten bu ay e, kanalda dediğim gibi bol bol bu, bu tarz içerikler göreceksiniz. E, bu videoluk benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, klasik YouTuber reklamımı da yaptığıma göre videoyu kapatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.